Kütahya Spor Hopa Spor maçının faturası Kütahya Spor'a ağır oldu. Kütahya Spor'a ceza geldi. Kütahya Spor Kulübü'ne Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu tarafından Hopa Spor maçında taraftarların çirkin tezahüratı nedeniyle bir resmi müsabakayı kendi sahasında seyircisiz oynama ve çeşitli kurallar ihlalinden dolayı kırk üç bin beş yüz lira para cezası verildi. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından verilen cezalar ve nedenleri şu şekilde sıralandı. Belediye Spor Kulübü'nün on yedi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde oynanan Belediye Kütahya Spor Artvin Hopa Spor üçüncü Lig Playoff müsabakasında taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada beşinci kez gerçekleştirilmesinden dolayı bir resmi müsabakayı kendi sahasında seyircisiz oynama ve bin beş yüz lira para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Belediye Kütahya Spor Kulübü'nün stadyuma usulsüz seyirci alınmasından dolayı on üç bin lira para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Belediye Kütahya Spor Kulübü'nün merdiven boşluklarının boş bırakılmamasından dolayı ve bu eylemin aynı sezon içerisinde ilk kez gerçekleşmesi nedeniyle beş bin lira para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Belediye Kütahya Spor Kulübü'nün taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle yirmi dört bin lira para cezası ile cezalandırılmasına karar verildi. Buna göre gelecek sezon ligin ilk iç saha maçını Kütahya Spor seyircisiz oynayacak.